Bir gün ben ata binmiştim. Hoppa çok güzel gidiyordum. Derken koca bir deve geldi.
Ha?
Her şeyi mahvetti. Bir gün de şu oyunumu bozmayın ya.
Ha?
Çığlık, beni iyi dinle. Üç tane topumuz var. Atarak bardaklara girdirmeye çalışacağız. Girdiremezsen kafana tak, tamam mı?
Ha?
Başlıyoruz. İlk ben başlıyorum. Bir de bir.
Oo.
Şimdi ikinciyi atıyorum. Turuncu mu yeşil mi? Turuncuyu atıyorum. Ya Allah. Olmadı.
Ha ha, ölümcül vuruş. Al sana. Al sana.
Yavaş be. Yavaş vur biraz. Aa, olmadı ya.
Ha ha, olmadı.
Aa, aa.
Hulk, bu benim en sevdiğim oyun. Attığım her top bardağın içine girecek.
<laughs> Seni beceriksiz. Ne yazık ki dayaktan kaçamadın.
Sen bekle, göreceksin şimdi.
Buyur. Bu mu en iyi atışın?
Hayır. En sevdiğim renk pembe. Bak nasıl girdiriyorum.
Olmadı. Yine yapamadın. Beceriksiz seni. Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Venom? Bu. Al, mavi minibüs kazandın.
Oo, çok güzel. Mavi mavi, mavi dolmuş kazandım.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool?
Bu mu bu mu? Bu. Oha, pompalı kazandı.
Bana doğru çevirme.
Bu.
Ay!
Ulan şaka yaptım, kalk lan yerden.
Hayır, silahla şaka olmaz Deadpool.
İçi bomboş, gördünüz mü?
Gördüm evet.
Tekrar yerine koyuyorum. Ver Spider. Aa, bu sümüklü mendil. Attık içine. Ver koca oğlan.
Al bakalım benden kırmızı mendil.
Onu da koyduk.
Ne yapacaksın merak ettim.
O kız, pokus.
Ee, ne oldu şimdi?
Spider al içindekini. Hop. Oy, olmadı.
Al Spider sende.
Spider bak şimdi nasıl atıyorum hop. Ee, gördün mü?
Spider sıfır, Deadpool bir.
Allah Spider, hadi güzel bir atış yap. İyi izleyin bakın. Hop, aa, iki olmuşum.
Oy, hayatımda böyle atış görmedim no. O anda son atışımı yapıyorum. O üç oldu.
Balık suda yüzüyor. Ama karşısına bir timsah çıktı. Tam onu yerken köpek balığı geldi ve hemen onu korudu balığı. Balık köpek balığıyla artık dost olmuştu. Ama timsah geri uyandı ve köpek balığını öldürdü. Balık ise çok üzüldü. Köpek balığı öldüğü için ve timsah sonra balığı yedi.
Hangisi iyi, hangisi kötü? Bu da kötü. Bu da kötü. İkisi de kötü.
Ama bu iyi.
Ama yedi.
Köpek balığı iyi ama timsah kötü.
Yok artık. Dişlere bak. Bu mu iyi? Beni bile parçalar doğrusu. Ay. Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool?
Ee, bu.
Al bakalım. Cici bebe kazandın.
Oley! Cici bebek kazandım.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Bu.
Spider, ismi karıştırdığım için mi gülüyorsun?
Evet.
Al bakalım.
Yeah, pek kazandım.
Bir, iki, üç. Al Spider. Güzel bir atış bekliyorum senden. Harika. Bir de bir. Deadpool.
Spider beni asla yenemez. Hop. Ee, ulan direkten döndü.
Deadpool sıfır. Spider. İyi bir atış. Hop. Oley. iki oldun. Al bakalım Deadpool bir kez daha.
Yes.
Ellerinizi verin. Şimdi kazananı açıklıyorum. Tabii ki Spider-Man. O benim. Ben de bunu alırım. Gördüğünüz gibi örümcek adam yirmi euro kazandı. O benim hakkımdı. Para gitti zaten. Ne çıkabilir ki? Al işte misket çıktı. Ne yapacağım ben misketi? Küçücük örümcek adam bile hile yapmaya... Aa, sağ ol, sağ ol örümcek. Çok teşekkür ederim. Şimdi anlaştık dostum.
Koca oğlan.
Ne oldu?
Elimdeki bu halkaları su şişesine bu şekilde geçirebilir misin?
Şaka mısın Deadpool? Ne var ki bunda?
Ama gözleri kapalı.
Ha, gözlerim kapalı. Tamam, dener yaparım. Atayım mı?
At. Uy, uy, çok iyi.
Evet, biliyordum yapacağımı. Açıyorum gözümü.
Bu nasıl atış koca oğlan?
Ben de anlamadım. Bir tanesi bile girmemiş.
Yeteneksiz.
Of ya. Başla bakalım. Açıyorum gözünü, bak şimdi.
Oy, hepsi de girmiş. Vallahi girmiş.
Benden iyisin gerçekten. Tebrikler. Sırayla basket atıyoruz. Başla Spider. Hop, bir de bir.
Deadpool geldi, hoş geldi. Hop, anda basket atmışım.
Hulk. Ez ve geç. Hop hop. Ben de basket atmışam.
Deadpool, haydi at bakalım.
Bir de bir.
Yes! Bir de bir.
Deadpool, gönder topu. Oy, bu son top.
Hadi.
Deadpool ödülün kucağına geldi.
Gördün mü bu ipi, gördün mü?
Evet lo.
Harika bir gösteri yapacağız. Şimdi bu ipi sağından ve solundan tutuyoruz. Hafifçe öne doğru. Alo. Hamora. İnanmıyorum, inanamıyorum. Ne yaptın lo?
Nasıl? Sen Harry Potter mısın lo?
Hayır ama filmi izlemiştim. Şimdi eski haline getiriyorum. Cumka, donka. Bırak bana.
Uy, gerçekten çok iyi.
Bıraktım.
Evet bıraktın. Şimdi tekrar tutmanı istiyorum. Tut bu taraftan.
Tuttum.
Tuttuysan başlayalım. Evet Spider-Man. Şimdi senden güçlü bir hokus pokus istiyorum.
Okus pokus.
Hop bırak. Oo mükemmel.
Wow. Nasıl yaptın lan?
Hayır ben değil, sen yaptın dostum. Şimdi eski haline getirelim.
Wow.
Oo, gördün mü?
Evet.
Sağ ol dostum. Domates.
Biber.
Patlıcan.
Söylediğim şarkının aynısını, tamam mı Deadpool?
Tamam lo.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan.
Otur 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 otur.
Aa, kırmızıya oturdum ben de. <laughs>
Üzgünüm Spider, ne yazık ki kaybettin. Evet çocuklar, hazır mısınız?
Hazırız.
Hedefi vur, arkasındaki hediyeyi kazan. Başla Spider.
Tamam.
Olmadı Spider. Ver bana.
Git bu sıra sende.
Tamam.
Deadpool kesin vurur. Aa, demedim mi size?
Ya gerçekten benden büyük. Süper.
Evet, Deadpool ne kazanmış? Al sana iki araba. Sıra bende. Evet, Hot Wheels timsah kazandım.
Hulk, bana kaydırak yapar mısın?
Bu masadan sana bir kaydırak yapayım, gel otur.
Evet Spider, hazırsan. Yeah. Oy çok güzel, ben de koyacağım. Oy, oy koca oğlan, çok teşekkür ederim sana.
Evet arkadaşlar, şimdi karşıdaki dubaları topu atarak yıkacaksınız. Ben de size bir ödül vereceğim. Spider-Man başla. Hop.
Wow.
Ödülünü seç Spider-Man.
Sağ. Oo, çok güzel bu.
Bakın şimdi mavi yok oldu. Oy.
Bu mu bu mu?
Oy heyecanlandım bu. Oy çok güzel bir araba kazandım. Bakın bu sihirli sopa.
Ne işe yarıyor?
Bak şimdi seni yok edeceğim. Sadece bir hokus pokusla. Hokus pokus.
Oh no!
Aa kayboldu. E, korkma korkma, sakin ol. Koca oğlanı şimdi geri getiriyorum.
Hokus pokus.
Oy gelmedi lo. Çalışmıyor bu değnek. Ee, neyse at gitsin. Zaten koca oğlan bir işe yaramıyordu lo.
İlk atış benim. Şimdi ortayı yanı maviye vuracağım.
Hadi bakalım.
Haydi Spider.
He he, al Şimşek McQueen senindir.
Yeah!
Topumu atıyorum. Evet sıra bende. Hop.
Evet lo, sıra bende. Aha topu da koydum. Nişan alıyorum. Ateş.
Iron Man senindir.
Uy çok güzeldi o. Iron Man kazanmışım.
Bir de bir.
Tabii ki ben atıyorum. Çek bakalım.
Ya sen çocuk musun? Kendin hazırla.
Tamam lo. Neydi? Bir de bir. Nişan al. Kırmızı da tamam. İki de iki. Gördün spoiler. Bu iş böyle yapılır. Bak şimdi üçüncü de tamam gördünüz.
Tamam tamam şımarma. Hadi yeter.
Hepsini vurdum. Şampiyon benim.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Makas ve kağıt kazanan Spider-Man. Kes bakalım. Hop. Örümcek adam bir sıfır önde.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Ah, makas makas.
Makas makas. Bir daha. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aldı Yusuf benimkini.
Kes Yusuf bir tane daha. Deadpool'un şekerini suya düşürmeye az kaldı.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yine aldı benimkini.
üç sıfır sonuç çok güzel. Tebrikler Spider. Son kez makasla son ipi kesiyoruz. Ve suya düştü. Şekerin eridi Deadpool. Kazanan Spider-Man.
Yeah!